Sonra yaptım.
Yapacağım.
Ya millet çok değişik.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Ben ilk defa
Ab- abone ve like atmayı unutmayın.
ben görmedim ama ben ilk defa Adana'da böyle
Şu an e, girelim bir tanesine.
Ben Ankara'da da çalıştım abi. Ankara'da böyle.
Tamam hayır ya.
Adam kendisi imkanı ben diyor kullanırım ederim o gün dursun bak. Ama senin gibi örnek veriyorum Elazığ, örnek veriyorum.
Ay tamam oynamıyorum. Oh my God.
Kayseri. Şimdi adam burada doğru konuşta hanım yalnızdır.
Şu an
Sen o da abine gidiyor. Tamam mı?
o bunun üzerinde niye böyle soru işareti var?
Sen ara abi
Aa, bu ne?
tekrar biliyorsun.
La bu ne?
Doğru mu?
O hacker mı var la?
Çarşamba gidersen o da sıkıntı. Sen tamam iki, iki gece üst üste gidiyorlar da bu sefer sen es vereceksin çarşamba günü örnek veriyorum.
Abi ne oluyor?
Evet, bazı olsa sıkıntı yok.
He.
Bazı yani serbest çalışıyor.
Abi kontrol edemiyorum.
Yani aynı gün iki farklı aynı olsa.
Arkadaşlar oyuna hacker ek-
Tamam mı? Doğru. Bu sorun olur, ben seni götürürüm.
Yok biliyorum orada da
Oğlum o hacker ekledi lan.
iki ekip de herhalde aynı iki ekip aynı şeyde e, şeyde duruyormuş herhalde.
Oha.
E, aynı şey hani aynı oyuncunun ikisine farklı oyuncu var.
He.
Ya ben böyle oldu, belli olmuyor.
O neydi abi?
Evet, para sizinle akşam ara.
Hacker ek...
Yok Allah razı olsun abi ben sorun geldi adam kendi arabasını
Yani abi dedi
Abi oğlum Among Us'a ne oluyor?
bile Şimdi ona da diyorum oğlum diyorum
Lan hacker ekliyor.
yani hani şey yapayım e bakalım edelim lan bakalım edelim bir şey var.
Abi senin dünyanın hacker eklemişsin abi.
Sen her türlü ne yaparsan ne yapacaksın o zaman dedim.
Abi dur kostümü isteyeceğim.
Adam
yok bakalım öyle şey çocuklar için diyor da herhalde ya bırak ne yapacaksın evde.
Abi hacker ekliyor buralara.
Ya yok abi benim şeyimde değil. Hani ben taşıyorum millete.
Orhan hangi mahallede oturuyor?
İsmini bilmiyorum abi. Orhan herhalde aşağı taraflarda oturuyor.
Nasıl?
Ben normalde Orhan'la aynı okuldayım.
He, valla.
Valla beni Orhan'la aynı okulda. Orhan He?
Unsur abiniz kim? Unsur abiniz kim?
Mansur amirimiz Kenan Erkek.
Abi o neydi hacker?
Ünder'de.
He.
Oyuna hacker ekledi az önce.
Onlar en fazla oturuyor.
Abi biz böyle dört kişi mi kalacağız?
Kenan abi şey şubeye yakın bir yerde. Şubeye altı kilometre diyorlar.
Dur ben bundan çıkayım ya. Ben bundan çıkalım ya. Lan oğlum ne oluyor?
Abi var.
Oğlum benim oyuna hacker mı ekliyor?
Şeyde, Emrecan öyle diyordu. Güzel güzel.
Pembe oldum. Abi oyuna az önce hacker ekledi. Söyleyeyim. Oyuna az önce hacker ekledi. Ne oluyor? La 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 la. Şalalala.
Oo, tabii.
Az önce içtim. Vallahi Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Ve Among Us. Oğlum, oğlum ne oluyor?
Yok ben içmiyorum.
Yeğenlerim herhalde iyi böyle onlar.
Hayır ya, hayır ya.
Benim gelmem.
Dur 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 dur. Bekle. Lan oğlum.
Ben şimdi ilk yarı bitsin ben de gideceğim. Ben rahatsızım.
Abi niye basıyorsun?
Hastanede, hastaneye geldim.
Evet sen git dinlen abi.
İğne yedim. Yukarıda abi biraz toplantım vardı. Orada konuştuk zaten.
Yok abi biraz dinlen valla şey yap. Dikkat etmezsen.
Vallahi. Aynen aynen.
Lan Nara.
Şu an iğne, iğne yine duruyor şu an. O iğne yedim.
Doğrudur abi ben valla bak ben gelmeye on gün kala
Rahat.
Dur ben bu adamın yaptığını yapacağım.
ben de şeyde çarpıldım.
Suriye'de mi? Sanki orada bana da oldu abi.
Suriye'de o gün o gün abi şey şeyi yükseltmeye çalıştılar mermiyi.
Al lan şuna.
Bir fırtına bir yağmur dışarıda durduk.
Ama bana da vermişler.
Şey gel araç gelene kadar. Biz orada çarpıldık. Ben var ya iki üç gün yataktan bile kalkamadım.
Lan ne yap?
Baş ağrısı.
Oha!
Ben de öyle. Şu an benim de baş ağrı gözlerime vuruyor.
Bizim sağlıkçıya gittim. Adam serum takmıyor, korkuyor takmaya. İbo yok mu?
Abi niye adam at?
İğne şey yapıyor, iğne ağrı kesici ya ağrı kesici şey yapsın.
Ya oğlum dur dur.
Bir şey ver ki yani en azından boğazımı şey yapsın, şeyin geçsin yani.
Allah buradan birisini.
Serum dedim. O yok, bu yok.
Aşı.
Antibiyotik bile kendi vermedi oradaki haplarda.
Lan oğlum.
Ben gittim kendim tedarik ettim.
Lan.
Korkuyordu vermeye.
No did be this pro. Ay. Abi. Dur benim birisi takip etti lan. O nerede? Ha sen şimdi. Şu Cilefsi diyor onu. Bunu sen geberteceğim lan. Al lan. Ver. Oğlum bana veriyorlar. Lan oğlum bana. Ha tamam. İki imposter. Hadi lan. Oo, hayır ya. Abi. Şu, şu adam ha. O adam. Dı dı. Oh my god.
Sen rahatsızsan git abi. Hiç bile ilk yarıyı bekleme git.
Oh lan bunları.
Ne diyor? Abilerim var ya sıkıntı yok.
Şeyini he.
Abim burada.
Dı dı. Oo bastım.
Amcam oğlu, avukat, yeğenim, amcam
Abi bunu ben bunu ekleyene kadar bir şey yap. Oo. Altı kişi gebertmişiz. Dokuz kişiyiz.
He, Icardi'ye bak. Icardi de geldi.
Lan yol batsı atmasaydınız. Al lan. Oğlum bana ne basıyorsunuz?
Osimhen ne adam çıktı ya.
Tamam bu gitti. Juliet Sep gitti abi.
Fener alıyor ha, alırsın.
Sorun yok.
He?
Fener alıyor.
Lan ben niye gittim?
Vallahi keşke olsa
Ali Koç için para değil.
ya bir Fenerli olarak isterim ya burada adam kim olmuş aldım yani şuna bak ya.
Abi beni niye attınız?
Hayvan hayvan ya.
Ha bunlar ölecek, ben haberiniz olsun.
Zaten o paranın yarısını bize veriyor, Mourinho'ya veriyor.
He.
Diyor kadarını daha şey yaparsın diyor sen abi. Başka değil, bayram izni alamıyor.
He?
Bayram izni alamıyor.
He ya. Ben de bu ya.
Memlekete gidelim yani.
Şu bayram bize kalan güzel ya.
Ya ben size dedim ya abi. Aa dur bir tane. Aa, alamıyorum. Bir tane şey alacağım. Abi bu ne?
Fener'in maçı da var kaçta?
He ben.
Fener yirmide, o da yirmide. Eyüpspor'la değil miydi?
He.
Aa, ne oluyor?
Bir bakmadım ki.
Bir şey aslında
Bütün maçlar yedide başlar ya.
He aynı saat doğru söylüyor.
Kaç tane var? üç dört tane maç daha var.
Bütün maçlar aynı saatte ya.
Kayseri bir puan alsaydı bu hafta garanti oldu ligde kalmayı da.
Bana da bir soru oldu.
Yok abi ben bundan çıkıyorum.
Evde güzel.
Şöyle direkt hemen. Şöyle en fazla oyunu seçeceğim. İki.
Zaten adam
Yeter yeter.
He. Bu dayım oldu, dayım oldu.
O sarı.
Annemin amcasının oğlu.
O Among Us. Among Us. Allah işte. Imposter. Ha. Hiç beklemiyordum. Ona yavaş koşuyorum tamam. Tamam. Şu oyunu oynasam ya. Allah. Allah. Lan oğlum. Ne? Ne ara? Abu. Tekrar var. Direkt verdim. Ya,
Valla Kayseri'de çok kaçırdı ha.
ya benim yaptığım bir şey var mı ya?
Yine kararcıyla karşı karşıya kaçırdı.
Hepsine verdim.
Şimdi Galatasaray bugün adamların şampiyonluk kutlamasına gelmeseydi ben maçı bile bilmem.
Oha oha bana iki.
Çünkü bir sonraki hafta yirmi beşi de ayın yirmi beşte maç vardı. yirmi beş Mayıs sıfır beş iki bin yirmi beş yirmi beş Mayıs sıfır beş tarih olacaktı.
La ben ne yaptım?
Ama alana kadar bu maçı alacaklar herhalde.
Abi ben ne yaptım?
İkinci yarı Kayseri de bir tane atar.
Ha şimdi bak.
Galatasaray iki tane daha atar. Gibime geliyor valla.
Arkadaşlar şu an abi dur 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 dur.
Kayseri ama bir tane atacak. İkidir kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor da. Barış biraz bencil olmaz.
Tamam. Şu bar teper atacağız.
Ya ver ver, Allah rızası için pas ver.
Abi dur. Hiçbir şey yaptığımı bilmiyorum. Abi beni seç. Tamam. Hmm, attık. Tamam. O bu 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 bu. Bu bu bu. Poci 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 poci. Ana lan bu beni takip ediyor. Poci poci poci.
İlk geldi. Ver olsun. Vallahi seni ne yaparsın ya. Onu bu sene sattık sattık satmadık elimizde patlar vallahi ya var ya. Bencil versen olsun ya.
Bu bu.
Bilerek atma.
Game bana versen.
Abi
Abi ya böyle bir şey yok. La. Adam. Oo beni attılar yine. Ba beni ne attınız? Ya abi bunlar var ya oynamayı bilmiyor. Abi bunları yeneceğiz abi. Şimdi bak bu adam. Ben bu adamlardan bak. Bu adam çok rahat oynuyor. Aa bulmuş evet ya bulmuş ya.
Gökhan Sağlam. Tarihin altın en iyisi ya.
Ne? Tamam ben şöyle seni seçeyim. Hmm, hmm.
Kim bu lan da?
Tamam şöyle.
Fenerbahçeliler nasıl gidiyor vallahi.
Abi Pestel çok kötü. Abi ben ne alacaktım? Belki şey.
He?
Abi bu ne lan?
Herkes sansürlüsün deme bu hafta bekliyor ya. Bir de Kayseri buraya geliyor. Peki Kayseri'de bekliyor ya. Bütün oyuncular gelmiş hazırda ince artık. Icardi, Beşiktaş, Beşiktaş gelmiş ya.
Tamam.
Üstüne bir de Kayseri'de üç tane atıyormuş, yeni hepsini. Yani Kayseri gelmiş abi.
Bak şöyle çok güzel olacak.
E şimdi yine abi şurada yok yine yine abi şöyle çay içtim.
İç abi ben az, az önce içtim abi burada. Sen içeydin abi.
Yok ben de içeyim, ben içeyim.
Abi bu oynamıyor. Bunda hacker var.
He yok içeyim.
O no hacker.
O sen hem var ya.
Among Us.
Yani ben ben ki bu
Katil.
Valla. Valla.
Allah'ım. Bir o bu da hızlı hızlı bak hızlı koşuyoruz.
Ben sevdim mükemmel geldi.
Dırı dırı.
Ben sana valla hastayım ya.
Ha bunlar gitmiş.
Evet, sinüs olmuşum var ya bir burnum akıyor, başım ağrıyor, gözüm ağrıyor.
Dırı dı dı dırı dı.
Ben de iki İğne yapmak halsizlik yorgunluk var. Ben de işte ben de yani şu başım gözüm ağrıyor yani.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Alnım ve gözüm.
Birisi ölmüş, birisi ölmüş, birisi ölmüş, birisi ölmüş.
Alnımın yüz tarafı şu alan.
O birisi ölmüş abi.
Gözüm var yani anlatmak gerek yok da.
O birisi ölmüş.
Sağlam bir iğne çarpma dayı gönderdi bana ya.
Yüz ölmüş. Ne?
İlk yarı bitmesi bekliyorum ben. Bakacağım.
Değmemiş mi? Ya değmemiş mi hocam, sana benim gözüme gelmiş ya.
Abi. Kime oy verecek? Bana da veriyorlar. Kimse çıkmadı ya. Kimse atılmadı. Tamam. İki imposter var. Hmm, şunu oyna. Allah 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 Allah. Abi sen ne yapıyorsun? Abi sen Ponci sos. Şimdi bana oy vereceğini çoktan biliyorum.
Hmm. Lan bana ne veriyorsunuz? What?
Deniz abi. İlk yarı buradan kalkıyor.
Abi ya.
Eve geçiyor.
O adam atılmadı.
Gidelim mi? Şimdi gidelim mi? Hayırlısı olsa he, alacağım.
Abi. Benim oylamam bitti. A dokuz saniye var. dokuz, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Otuz.
İlk yarı kaldıktan geçeceğim abi.
Ay yemin ediyorum bu. Lan telefonum niye böyle?
O taraf ne bak.
Abi cirip tuple. İçimden geçti. Abi cirip tuple seni size içinizden geçecek haberiniz.
Adamlar Icardi olsa Osimhen'i buldular. Ben yanlış ama.
Abi atmayın. Ya beni gördünüz ya.
Beceremedim bir şey.
Hayır bana gelsin.
Tabii canım.
So, so, so.
Yarın baba gelir kapıyı masaya koyacak. Parasını arası çekecek. Bizde olmaz.
Abi ya. So, so, so.
Yusuf. Abi geçmiş olsun abi. Abi.
Abi yuh ya. Ya yani hiç saçma. Ucuz bir şey alacağım.
Dayı sen bana dayı amına koyayım sen böyle cemre alıştın bütün kahve yaptın zaten. Kahve yaptın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.
Şekerli mi sade?